Bu gidiyor şimdi alışverişe neyse. Şeker alıyor, eşeğe yüklüyor şekeri, ufak ufak köyüne dönüyor. Dönerken hava kapatıyor usta. Hava kapatınca bizim Hakkari dede tedirgin olmaya başlıyor. Elini açıyor, yukarıya bakıyor, diyor ki ya Hudi, şeker. Yani yağmur yağarsa şeker erir. Abi hava bir patlıyor abla. Şeker tuzla buz. Kalıyor eşekle tek başına. Biraz gidiyor böyle, hava iyice sertleşiyor. Bakıyor böyle yapıyor. E Yahudi eşek. Abi bam gün bir kıyamet, eşek tuzla buz. Kalıyor yek başına. Gidiyor ama çok tedirgin böyle. Hava iyice sertleşiyor abi. Sağına bakıyor, soluna bakıyor, kaçacak yer de yok derken ya Hudey, ya Hudey ben diyor. Hava bir patlıyor abi. Bizimki bilincini kaybetmiş bir şekilde bir mağaranın içinde uyanıyor böyle ama gözü yarım açık. Mağarada da böyle bir delik, oradan ışık süzüyor içeriye. Böyle bakıyor deliğe, ışığa, açıyor elini. Ya Hudey diyor. Yağdırdın yağmuru, erittin şekeri. Çaktırdın şimşeği, öldürdün eşeği. Almışsın feneri, arıyorsun beni. Anam avradım olsun çıkmam dışarı.